Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Turna Kaya, astroloji tabanlı tarot uzmanı, aynı zamanda Theta Healer'ım. Bugün yine tarot kartlarımla geldim karşınıza. 29 Ocak Kova yeni ayında burçları neler bekliyor ona bakacağız birlikte. Sırayla başlayalım o zaman. Koçları bu yeni ayda neler bekliyor acaba? Koçlar, bu zamana kadar hedeflediğiniz konularla ilgili eğer ortaklık anlaşmanız varsa, bir işbirliği yapmak istiyorsanız, iş yerinde terfi, yükselme gibi hedefleriniz varsa bunlarla ilgili ikili ilişkilerin ön planda olacağı, olumlu anlamda ön planda olacağı ve bunlarla ilgili bir gelişme yaşanacağını gösteriyor. Onun dışında eğer aşk konularıyla ilgili yine birileriyle iletişimde olmaya çalışıyorsanız ya da birilerine açılmaya çalışıyorsanız bunlar için de tam zamanı gibi görünüyor. Açılmak istediğiniz kişinin sizi anlayabileceği ya da aynı zamanda aynı sevgi dilini konuşacağınız bir zaman dilimi gibi. O yüzden bu yeni ayı iyi değerlendirin derim. Hedefiniz doğrultusunda odaklı bir şekilde ilerlemenizde fayda var. Güzel bir yeni ay diliyorum o zaman sizlere. Peki gelelim şimdi boğa burçlarını neler bekliyor? Bu sefer de boğalar fırsatları <laughs> göremiyor. Her yeni ay dolunay zamanı mutlaka bir burcumuz, özellikle de toprak gruplarından çıkıyor bu. Fırsatları göremiyor maalesef. Fırsatları ya tepiyor ya da önünüze gelen fırsatları göremiyorsunuz, fark edemiyorsunuz gibi bir enerji var bu yeni ayda. Ama yapacağınız yeni iletişimlerle birlikte yeni tanışmalar olabilir ya da normal daha önceden tanıştığınız ama hayatınızdaki insanlarla yapacağınız yeni iletişimlerle olabilir. Bunlarla birlikte bu adil bir şekilde ilerlenebileceği, yani hak ettiğinizi alacağınız bir yeni ay gibi görünüyor ve bu iletişimlerle birlikte ya da aklınıza gelen yeni fikirlerle birlikte biraz daha fırsatları fark edip bunlar doğrultusunda harekete geçeceğiniz bir yeni ay gibi görünüyor. Yeni başlangıçlardan korkmayın derim. Başlatmanın tam zamanı, yeni ay zamanları unutmayın. O yüzden bu 29 Ocak dönemine bir haftalık süreç gibi düşünebilirsiniz bu yeni ayı. Bu dönemi gayet verimli bir şekilde kullanmanız mümkün. Güzel bir yeni ay diliyorum boğalar. Peki gelelim ikizler burçlarına. İkizler burçları neler bekliyor acaba bu dolunayda?
Aklınızda birkaç fikir var gibi ikizler burçları ve burada nasıl hareket edeceğinizi tam olarak bilemeyip burada bir denge sağlamaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Eğer kafanızdaki konu bir kariyerle ilgili bir konuysa, parayla ilgili bir konuysa biraz daha maddesel, yani maddi anlamda düşüncelerinizi gösteriyor burada aslında. Burada biraz daha alma verme dengesine dikkat ederek hareket etmenizde fayda var. Eğer bu dengeyi bozmazsanız zaten tam olarak siz de bunu korumaya çalışıyor gibisiniz. O yüzden buradaki dengeyi çok iyi oturtmanız gerekiyor. Eğer burada alma verme dengesini bozmadan, karma yaratmadan ilerlerseniz hayatınıza bolluğu, bereketi çekeceğiniz, güzel fırsatları çekeceğiniz bir yeni ay sizler için. Burada başlatacağınız ya da daha öncesinde başlatmış olduğunuz ama ilerlerken bazı tökezlemeler yaşadığınız, yani bu arada kalmışlık durumlarınızı çözeceğiniz bir zaman dilimi gibi. O yüzden buradaki fırsatları da, bu zamanı da çok iyi değerlendirin derim. Güzel bir yeni ay diliyorum. Yengeçleri neler bekliyor acaba bu yeni ayda? Yengeçler, küs olduğunuz birilerinden bir haber alabilirsiniz. Ya da aynı şekilde artık bu küslüğün son bulmasına yönelik siz bir eylemde bulunabilirsiniz. Kafanızdaki bu zamana kadar kurduğunuz düşüncelerinizi artık bir kenara bırakıyorsunuz. Hayatınızda özellikle kadın figürlerden gelecek olan yardımlarla birlikte artık o kafanızda kurduğunuz kuruntuları, kendi kendinize yaptığınız tartışmaları bir kenara bırakacağınız zaman dilimi geldi gibi görünüyor. Bu yeni ayı çok iyi değerlendirin derim ve artık bu kafanızda kurduğunuz şeylerden uzaklaşın ki güzel enerjiler, güzel başlangıçlar, sizi duygusal anlamda da mutlu edebilecek yeni başlangıçlar için artık hazır olun ve onu hayatınıza çekmeye çalışın. Güzel bir yeni ay diliyorum sizlere de. Peki gelelim aslan burçlarını neler bekliyor acaba bu yeni ay? Ben kartlarımı çekerken bu arada hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Gelelim o zaman aslanlara. Evet, aslan burçları bu zamana kadar yaptığınız planlar için şimdi harekete geçme zamanı. Başlama zamanı. Artık zaten siz de bunun farkındasınız ve bu zamana kadar kurduğunuz, kafanızda planlarını yaptığınız şeyler için artık harekete geçiyorsunuz. Eğer yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa buna karşı adım atıyorsunuz ve burayı başlatıyorsunuz gibi görünüyor.
Biraz daha o ruhsal dinleniş, ruhunuza iniş ve özünüze dönüş, ben gerçekten ne istiyorum tam olarak dediğiniz noktalar biraz daha son buluyor ve artık kendinizi mutlu edebilecek düzeyde adımlar atıyorsunuz gibi görünüyor. Sizlere de güzel bir yeni ay diliyorum. Peki gelelim Başaklara. Başakları neler bekliyor acaba bu yeni ayda? Evet, Başaklar birazcık bir şeyler sizi yormuş bu zamana kadar. Ama bu yeni ay ile birlikte artık hedeflerinize doğru ilerlediğiniz, tuttuğunuzu koparacağınız bir zaman dilimi gelmiş sizler için. Elinizdeki gücün farkına varın ve bunu kullanarak ulaşmak istediğiniz hedeflere doğru yol alın. Burada durmayın ve o depresif moda kapılıp gitmeyin. Gücünüzü fark edin ve burada lütfen harekete geçin, durmayın diyor. Tam olarak yeni ay sizin için artık yeni başlangıçların, gücünüzü fark ettiğiniz zamanların, yani kendinizdeki yenilikleri fark ettiğiniz zamanların dönemi. O yüzden burayı güzel kullanın derim. Güzel bir yeni ay diliyorum sizlere de. Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçlarını bu yeni ayda neler bekliyor acaba? Kariyer anlamında işle ilgili yeni fırsatlar çıkabilir karşınıza. Bu başta size küçük gibi gelebilir. Küçük fırsatlar. Acaba adım atsam mı, atmasam mı, ilerlesem mi? Burada benim için gerçekten bir fırsat var mı diyebilirsiniz. Ama burada ufak gibi görünen fırsatlar aslında uzun vadede size güzellikleri getirecek gibi görünüyor. O yüzden burada küçük büyük demeden bir değerlendirin derim gelen fırsatları ya da adım attığınız konular her neyse, maddi anlamda söylüyorum özellikle. Her neyse burada onu ilerletmeye çalışın. Küçük de olsa, küçük bir adım da atacak olsanız ilerletmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi daha uzun vadede bu yeni ayla birlikte başlatacağınız bu güzel enerji aslında size katlana katlana ve kalıcı bir şekilde gelecek gibi görünüyor. Burada lütfen kıtlık bilincine girmeyin. Para bana gelmez, zaten ben kazanamam ki gibi düşünceleriniz varsa bunlardan kurtulmaya çalışın. Eğer nasıl kurtulacağım ben bilmiyorum, neden kıtlık bilincindeyim, nasıl hareket etmeliyim diye düşünüyorsanız bunu Theta Healing'le bilinçaltındaki blokajlarınızı, bilinçaltındaki olumsuz kodları olumluyla dönüştürerek yapabiliriz. Bunun için kişisel danışmanlık almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz her zaman.
Güzel bir yeni ay diliyorum. Burada biraz daha bolluk bereket enerjisini çıkarın derim. Aynı zamanda parayı çekmenin, bolluğu bereketi hayatınıza çekmenin 5 püf noktasından bahsettiğim videomda Instagram'da. Instagram'da da yine aynı isimle beni bulabilirsiniz. Orada videoma ulaşabilirsiniz. Peki akrepleri bu kova yeni ayında neler bekliyor? Hemen ona bakalım. Akrepler, aşkla ilgili hayal kırıklığına uğramış hissetmişsiniz. Biraz kendinizi düşürmüşsünüz mod olarak, moral, motivasyon anlamında ve çok da fazla sorumluluk yüklenmişsiniz aslında hayatınızda. Biraz bundan çıkmanız gerekiyor. Bu yeni ayda bunu öğrenmeniz gerekiyor. Gerçek aşkın, gerçek duygunun, o saf aşk duygularını hayatınıza çekmeniz gerekiyor. Bunun için de yine bu sorumluluklardan, yüklerden, hayal kırıklıklarından arınarak biraz daha geleceğe odaklı şekilde bu yeni ayda bunun için bir niyette bulunabilirsiniz. Yeni bir adım atabilirsiniz ve yeni hayatınızın başlangıcını kurabilirsiniz. Aşk anlamında, sevgi anlamında bunları hayatınıza çekebilirsiniz. Bu yeni ayı bu şekilde değerlendirin derim. Çünkü sorumluluktan, yaşadığınız hayal kırıklıklarından çok fazla moralinizi, motivasyonunuzu düşürmüşsünüz gibi görünüyor. O yüzden bu enerjiden biraz arınmanız lazım ki bu arada size gelecek olan bir aşk var. O yüzden bu aşka kendinizi hazırlamanız ve kapınızı açmanız gerekiyor gibi görünüyor. Güzel bir yeni ay diliyorum sizler için de. Gelelim yaylara. Yayları neler bekliyor acaba bu yeni ayda? Evet, yaylar planlar yapıyorsunuz. Uzun vadeli, hayatınızda daha iyi bir noktaya gelebilmek için, hayatınızdaki o memnun konuma gelebilmek için planlar yapıyorsunuz. Belki bu yurt dışı planları olabilir, şehir dışı planları olabilir. Bulunduğunuz yerden farklı bir yere gitme planlarınız var ve bu yeni ayda bununla ilgili bir adım atabilirsiniz. Bu planınıza, projenize göre yeni bir gelişme olabilir ve bunda bir adım ilerleyebilirsiniz. Bu yeni ay size bunun mesajını veriyor. Bunu güzelce değerlendirin derim. Bu yeni ayda tüm güzellikler sizinle olsun. Güzel bir yeni ay diliyorum. Oğlak burçlarına gelecek olursak. Evet sevgili oğlaklar, sizi bu yeni ayda neler bekliyor acaba? Bir noktada konum olarak aslında güzel bir konumdasınız. Ama içsel olarak tam olarak bunu hissedemiyorsunuz ve kendinizi başkalarına hep daha fazla kanıtlama, biraz daha gösterme arayışında olacaksınız bu yeni ayda. Maddi anlamda ve konum itibariyle biraz daha görülmediğinizi düşünmek sizi korkutuyor ve bu sizi aslında içten içe üzen bir şey gibi görünüyor bilinçaltınızda. O yüzden belki de konumunuzu tam olarak kullanamıyor ya da o konumunuzun verdiği avantajları kullanamıyor olabilirsiniz. Burada biraz daha korkmadan o somut bir şekilde bir şeyleri görmeye yönelik hareket ederseniz aslında bunun görüldüğünü de fark edeceksiniz. Yani belki de o somut bir durum gelmediği için size bunu tam olarak anlayamıyor olabilirsiniz. Ama burada bu yeni ayla birlikte artık biraz daha konumunuzun farkında olacağınız, belki gizli saklı kalmış şeylerin gün yüzüne çıkacağı, yani sizin yaptıklarınızın aslında daha çok görüleceği ve somut olarak size bir dönüşün olacağı bir yeni ay gibi görünüyor. Güzel bir yeni ay diliyorum sizler için. Kova burçlarını bu yeni ayda, kendi yeni aylarında acaba neler bekliyor? Burçları. Aslında güzel bir ilişki kurabileceğiniz bir noktadasınız. İlişkinizi bir üst mertebeye taşıyabilirsiniz. İş yapıyorsanız, ortaklıkla iş yapıyorsanız yeni bir ortakla çalışabilirsiniz ya da ortaklarınızla aranız güzel olabilir aslında. Ancak kendinize o kadar koruma kalkanı oluşturmuşsunuz ki karşınızdaki insanlar size tam olarak yanaşamıyor ya da size yardım etmekten çekiniyor çok fazla. O yüzden siz de tam olarak tutkularınız doğrultusunda hareket edemiyor gibi görünüyorsunuz. Burada biraz daha harekete geçmeniz lazım. Yani size gelecek olanlara da biraz daha açık olmanız ve bununla birlikte sizin de bir noktada harekete geçmeniz gerekiyor. Koruma kalkanı tabii ki öylesine olmuş bir şey değil. Bu zamana kadar yaşadıklarınızdan dolayı siz de kendinizi korumaya alıyorsunuz. O tecrübelerden dolayı bir daha dilim yanmasın, artık yoğurdu üfleyerek yerim ben diyorsunuz. Ama burada biraz daha esnemeniz gerektiğini, en azından bu yeni ayla birlikte gelen fırsatları ya da hayatınızdaki insanlara karşı biraz daha anlayışlı ve açık olarak bunu güzelce değerlendirebilirsiniz. Peki son olarak balık burçlarına gelirsem onları neler bekliyor acaba? Balık burçları bu yeni ayla birlikte bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu yüzleşme sonrasında da bir uyanış olacak sizin için. Yani bu hem kendinizle yapacağınız bir yüzleşme olabilir. Hem hayatınızda eğer çözülmeyen bir soru varsa, sorun varsa bunların çözümüne yönelik yapacağınız bir yüzleşme olabilir ve bununla birlikte uyanışa geçeceksiniz. Yani tam olarak ne yapacağınızı artık bulacağınız bir yeni ay gibi görünüyor sizler için. Bu yüzleşme sonrasında da bir ay içinde artık buradaki bu çözülmeyen şeyleri çözüme kavuşturma noktasında Harekette bulunacaksınız, harekete geçeceksiniz. Burada artık kendi mutluluğunuz için, kendi konumunuz için, kendi konumunuzu bir üste taşımak için güçler sizin elinizde gibi olacak. O hani hep bir sorunlarda böyle bir kilit nokta vardır ya, şey dersiniz hani şu düğümü bir çözsem her şey hallolacak dersiniz. İşte onu tam olarak bu yeni ayda yaşayacaksınız gibi görünüyor. Ancak sonrasında insanları yargılamamaya, agresif davranmamaya ve en önemlisi kendinizi yargılamamaya özen gösterin. Yaşananlar yaşandı. Bunun sonrasında ben ne yapabilirim? Nasıl geliştirebilirim? Ya da işte bu sorunun yaşanmaması için bir daha ne yapabilirim gibi düşünerek ilerlerseniz kendinize yüklenmeden hayrınıza olacaktır diyeyim size. Güzel bir yeni ay diliyorum. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız ve içeriklerimi beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videomu beğenmeyi ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Farklı farklı içerikler görebilirsiniz. Kişisel danışmanlıklar için de bana hem sosyal medya hesaplarım üzerinden hem de ayanut.com üzerinden ulaşabilirsiniz. Ara ara sürpriz indirimler de yapıyoruz. Takipte kalın. Görüşmek üzere.